Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şöyle örme makas yapacağız. Abdullah arkadaşımıza özel bir örme makas videosu hazırlıyorum. Bu görmüş olduğunuz örme makasımızın kalıbı şöyle. Sizlere ölçüsünü de göstereyim. Dıştan dışı 27. Böylesi de 61,5 arkadaşlar. Şu şekilde. Şunlar malzememiz. Şöyle 24 tanesini biz yaptık. Puntaladık. Şöyle kenara bıraktık. Şöyle az bir şey kaldı. Sizlere onu göstereceğim nasıl yapıldığını. Ama ben göstermeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle malzememiz 50'lik köşebent. Bunun boyu tam 60 santim arkadaşlar. Bunun boyu 24 santim. Bunu da kalıba şu şekilde bırakıyoruz. Onu da sizlere göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde puntalıyoruz. Hemen sağ ve sol köşede 1 santimden fazla boşluk var arkadaşlar. Bunun sebebini de size söyleyeceğim. Şu şekilde sağ ve solda boşluk var. Tam birleştirmiyoruz. Onun sebebi ise şöyle göstereyim. Şu şekilde köşebent geldim ya. Şöyle güzel bir şekilde yapışıyor. Eğer sıfır yapıştırırsak köşebentin hemen oval noktasına değer ve düzgün kaynak olmaz. O yüzden 1 santimden fazla boşluk bırakıyoruz köşelerde. Sizler de böyle yapın. Bu işle uğraşan arkadaşlar. Buranın sağlam kaynağı var. Bura çatılacak. Sizlere de onu göstereyim.
Arkadaşlar son parçayı da sizlere göstereyim. Şurada yaslama kalıbımız var. Ona yaslıyoruz. Aynı şekilde burada da var. Şöyle kenarlara yaslayarak şöyle arkadaşlar bu şekilde puntalıyoruz. Daha sonra içeriden kaynayacak. Şu şekilde. Sadece içeriden kaynak yapacağız. Dışarıdan kaynak yapmayacağız. Dört köşede kaynatacağız bu şekilde. Sonra bunların işi bitmiş olacak. Ondan sonra çatma işlemine başlayacağız. Şu şekilde. Toplamda burada 36 tane, 35 veya 36 tane parça var. Az da orada var 2 tane. 24 metre örme makas yapacağız. 12 12 2 parça olacak arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Ölçümüz bu şekil. İç çerçevesi bu. Sonra hep beraber dış malzemesini de göreceğiz. İçini de göreceğiz. Şimdilik ben iç çerçevesini yaptım. Şu şekilde. Bu da kalıbımız.
Yapmış olduğum kaynak da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şu şekilde L şeklinde kaynattım. Sadece iç kısımlarını kaynattım dediğim gibi. Şöyle dış kısımlarda bir şey yok. İç kısım yeter buna arkadaşlar. Kaynattığımı da oraya geri paketliyorum. Malzememiz bu şekilde arkadaşlar. Kaynak şekli bu şekil. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. 12 12 24 metre olan iki parça örme makasımızın çerçeve işi bitmiştir. Şöyle sizlere gösteriyorum şöyle. Buraya paketledim geri tekrardan. Şöyle şu iki tane zaten eskiden yapmış olduğumuz çerçeve. Şöyle bütün kaynakları bitti. Şurada 37 adet parçamız bulunuyor arkadaşlar. Örme makasımızın şu şekilde bitirdim. Evet arkadaşlar, şöyle örme makasımıza başladık. Şu şekilde bir başlangıç yaptık. Devamını izlemeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şu şekilde 12 metrelik makasımızı ilk kademesini yere serdik. 80'lik köşebent kullanıyoruz köşeler için. Zaten içi 50'lik. İç çaprazlarda 4'lük köşebentten oluşuyor arkadaşlar. Aralarını 1 metre arayla döşüyoruz çerçevelerimizi. Bir gönyesine baksak mı ki ya şunu? Şuna bir at da gönyesine bir bakalım ya. Elleşme ya.
Şu gönyene bir son kez gönyesine bakalım. Şuradan gönyeye bakıversen.
Nasıl bir gönye?
Şöyle gönyesine. Dostlar. Dediğim gibi şöyle gidelim. Heh. Tamam. Hadi.
Sana şöyle düzlüyor mu bana şöyle?
Onu göz kararı düzüne bakalım yeter.
Şu niye yapışmıyor lan?
Onu köşesini iyi verememiş Beytullah. O dediğim olay bu. Şu nokta açık kaldı.
Nerede? Sıçtı ama bu da buradan çıkmaz şimdi ha.
Oradan çıkar ya. Şebent olduğundan yoruyor bizi. Ben buraya punta attım. Şurayı manila yapayım. Atsın orayı. Buraya yapışmıyor. Burayı ittirmem lazım. Çiftle istesen yatmasın da. Bu da yetmiyor ki. İşkencelerin boyu yetmiyor buna.
Yemin.
Hı hı. Kısa kalıyor. Kısa kalıyor ama yettiririz ya. Yettiririz. Arkanda dur, işkence şurada. Al. Sıkar. Getir o zaman, onu da sıkalım yürü. Az da olsa hata var. Getir. Şuradan sıkalım, yapıştıralım. Sıkabilir mi oradan? Ver buradan sıkayım. Tamam, yapıştı.
Senin üstüne bakacak mısın?
Yok yok, maskaraya asla geç.
Getir. Güzel bu. Tamam.
Gönyesiz abi.
Gönyesiz mi?
Gönyesiz ama bak. Yani aparat ya da biri gönyesiz mi? Yani gönyesize uyduk geliyor. Getir bak sen bir.
Devam et ya. Gönye atalım. Bence gönyeli. Bekle. Milim var, önemsiz. Bir metre iyi olur. İçinin malzemesi de bir metre. Yine mi açık ya? Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen avradını. Ne?
Ne oldu?
Yok sen tersine dönüyor, farkında mısın?
Ya köşebentler de var ya. Gönyemizde bir şey yok. Kaldır. Bak şunun köşesi yok ya.
Yani.
At at.
Şuraya yapışıyor bu. Şuraya da at.
Vurman lazım sana yapışmıyor.
At. İşkenceleyelim yine. At.
Oraya çıktım aşağı gidiyor.
Uğraştıracak bu.
Bırak hadi. Bunu aşağıdan bir şey de kanattırar bunu. Aşağıdan yukarısı şu sırtını. Aşağıdan da böyle kanat.
Yok, getirmez bunu.
Ben sıkarsan getir. Belki de kış moduna bakıyorum o inşaattayken. Yok, gelmemiş.
Getir.
Direkleri diktik. Elektrik gitti ama direkler diktikten sonra.
Yine mi gitti?
Hı. Sen bekledik. Ekmek gidiyor sabah. Geri geldi.
At.
Sonra geri geldi. BT deliyor ben BT plaka var diyor. Biraz doğan yanında kapısına bakıyorum. 4 dakika başı bakıyorum. Güncelleme gelecek mi gelecek mi gelmiyor.
Aç şöyle. İşkence sıkmaya gerek yok.
Kesildi onu vazgeçtim. Zaten uzun yere gitti. Rapor parasını aldım 300 lirayı.
Amına koyayım zaman arkadaşım 1 lirayı çıkarttı amına koyduğumun gölü. 1 lirayı şimdi hak hesaplamasını bilmişti.
Getir.
Ne yapacağız? Ne?
Nasıl? Senin metreni de biliyor musun? Tezgaha bak.
Ama abi Mimoş da var. Şimdi oturuyoruz adamın önünde.
Şu
Abi dedik. Böyle böyle 40 milyar diye sana avans yatıralım hesabına.
ondan versene.
He?
Şu arkadaki çerçeveyi verdim. Bir tane de arkanda var.
Böyle 40 milyar avans verelim.
Getir.
Yok abi 40 milyar avans ne? Bilenler şurada bu da. Tamam 1 milyar yapalım avansı diye.
Tam getirmişsiniz lan.
Hı?
Çerçeve diyorum ne tam getirmişsin.
Filan şöyle böyle. Sen demesin mi? Abi.
Şu şekilde arkadaşlar dörtlük köşebetten iç çaprazlarını döşedik hızlı bir şekilde. Şöyle sizlere görüntüsünü göstereyim. Arkadaşlar yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şu şekilde Abdullah kardeşim hızlı bir şekilde üstünü tamamladık. Aynı şekil alttakinin aynısı şöyle.
Şöyle yine bir hızlı şekilde arkadaşlar üst çerçevesine başlangıç yaptık. Üst üste yapıyoruz. Alttakini bitirdik. İkincisini yapmak için de üstünde yapıyoruz.
Onu ters çevir.
Alttakini nasıl yaptıysak üsttekini de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Sistem aynı. Basit bir sistem. Şu şekilde Abdullah kardeşim üstünün de çaprazını puntalıyoruz. Ondan sonra sağlam kaynağına gireceğiz.
Dursun ya, bunun üstüne kanka taklattırır. Şimdi ama kaldırırken kıracak sağa solu. Yapalım, kumpalı yapalım. Beklesin. Kırılmasın.
Şöyle arkadaşlar, üstten sağlam kaynağını yaptık.
Şimdi bunu ters çevireceğiz. Diğer yarısından da sağlam kaynağını çekeceğiz. Şöyle ustamızın çekmiş olduğu kaynak. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Örme makasımız bitti. Biz boyasına geçtik. Ufaktan da boyadık şu uç tarafı. Komple boyayacağız. Şöyle size bitmiş halini göstereyim. Tüm kaynak işlemi bitti arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar boyanmış hali de antrasit gri. Videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Sonlandırmadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Videomu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar. Abdullah kardeşim, biz de örme makası böyle yapıyoruz. Bizim sistemimiz bu şekil. Yapma tarzımız bu şekil.